Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile kazanma heyecanını birlikte yaşamaya var mısınız? Bu videoda gündemimizde pazartesiyi salıya bağlayan gece N B A arenasında oynanacak olan Golden State Warriors, Minnesota Timberwolves, New York Knicks, Boston Celtics karşılaşmalarını ele alacağız. Bu maçlarla ilgili görüşlerimi elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaşmaya, tahminlerimi kuponlaştırmaya çalışacağım. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha önemli, çok daha kıymetli benim için artık diyeyim ve gündemimizdeki karşılaşmalara hızlıca gireyim. Kronolojik ilerleyelim. New York Knicks Boston Celtics mücadelesiyle başlayalım. Seride New York'un iki birlik üstünlüğü söz konusu. İki takım da deplasmanda olan maçları kazandı. New York evet güçlü bir takım demiştik ama Boston Celtics de son şampiyon ve bu unvanını tabii ki korumak istiyor. Bu bağlamda oyun gücü anlamında da aslında yüz seviye, üst seviyede bir takım Boston Celtics. Madison Square Garden'da oynamak tabii ki her zaman için zordur N B A takımları açısından. Fakat şöyle bir baktığımızda iki takımın kadro kaliteleri arasındaki farkı da göz önünde bulundurduğumuzda Boston Celtics eğer dış atış dengesini ka-, koruyabilirse, yüzdeli üçlük atabilirse galibiyete adımlarken zorlanmayacaktır diyorum. ikiden iki tercihine yöneleceğim. bir elli birlik oranı var. ikiden iki Boston ilk yarıdan öne geçip kontrolü ele alarak galibiyete uzanır diyorum. Golden State Warriors Minnesota Timberwolves ile karşı karşıya geliyor. Seride Minnesota'nın iki birlik üstünlüğü var. Steph Curry'nin sakatlanması dengeleri değiştirdi. Golden State ilk maçı kazanarak ev sahibi avantajını ele almıştı ancak Steph Curry sakatlanınca işler biraz değişti. Denklem ağır bir şekilde Minnesota Timberwolves tarafına döndü diyebiliriz. Minnesota zaten serinin üçüncü maçını servis kırarak, deplasmanda kazanarak seride ev sahibi avantajını yeniden ele aldı dostlar. Şimdi bu karşılaşmada Golden State'in de hücum noktasında reaksiyon verebileceğini ama savunmada çok direnebileceğini düşünmüyorum. Yüksek skorlu bir karşılaşma bekliyorum ki baremlere nazaran. Ya baremler gayet uygun görünüyor. yüz doksan yedi buçuk var, yüz doksan altı buçuk var. Daha düşüğü var mı? Hayır. yüz doksan altı buçuktan üst tercihini ön plana çıkartmak istiyorum dostlar. Değerlendirmelerinize sunmak istiyorum dostlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Güzel bir video oldu. Hızlıca iki N B A maçını kombine ettik. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.